Bir dönem geniş geniş üzerinde olmasını beklediğimizden çok daha fazla sayıda tuşlar, multimedya bölümleri ve hatta ekranların yer aldığı klavyelerin yerini artık son zamanlarda bildiğiniz gibi çok daha kompakt yapıda klavyeler almaya başladı. Bunda kuşkusuz mobil yaşamın etkisi tabii ki büyük, ancak öte yandan minimalist yaklaşımı takip eden kullanıcıların da bu form değişimine tabii ki katkısı var. Bugün yakından bakacağımız HyperX Alloy Origins altmış modeli de yüzde altmış oranında kompakt yapıda tasarlanan mekanik oyun klavyelerinden biri oluyor ve küçük boyutlu klavye yelpazesine katkı sağlıyor. Evet, herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. E, HyperX Alloy Origins altmış oldukça kompakt, gerçekten kompakt bir klavye. Kutudan çıkarttığınızda en belirgin özelliğinin, e, en belirgin tasarım öğesinin e, küçük form faktörü olduğunu görüyorsunuz. Ancak klavye kutusundan çıkartıp şöyle bir tuttuğunuzda işin bununla sınırlı olmadığını anlıyorsunuz. Alloy Origins altmışın gövdesi uçak sınıfı alüminyum malzemeden üretilmiş durumda. Böylece oturaklı ve sağlam bir yapıda olan klavye bu nedenle biraz da ağır yapıda. yedi yüz seksen bir gram seviyesinde bir klavye oluyor. Elbette bu tip klavyeler boyutu sebebiyle herkese uygun değil. E, kimi kullanıcılar numerik tuş takımı, e, fonksiyon tuşlarının işte hepsinin ayrı ayrı e, olmasını seviyorlar. Ancak bunun dışında bu klavyenin tuş dizilimi, e, tuşların yükseklikleri ve boyutlarının kullanım için ideal olduğunu söyleyebilirim. Yani e, standart yazı alanı e, tam boyutlu klavyelerden farksız diyebilirim. Ancak fonksiyon tuşları ve yer alan multimedya tuşlarının işte köşedeki F N e, tuş kombinasyonu ile beraber kullanabileceğinizi de belirteyim. Bu da ilk başlarda biraz tabii ki kas hafızası eğitimi gerektiriyor. Ancak bu tür kompakt e, yapıda klavyelere gönül veriyorsanız eğer buna kısa sürede alışacaksınızdır diye düşünüyorum. HyperX Alloy Origins altmış, e, U S B C'den U S B A'ya uzanan çıkartılabilir örgü malzemeli bir kablo ile çalışıyor. bir nokta sekiz metre uzunluğunda bu kablo. E, girişi de bu arada gizli tutulmuş klavyede. Alt tarafta göreceksiniz zaten gizli bir girişi var. E, o da güzel bir detay olmuş. Klavyenin ayakları ise e, baktığımızda masayı masanıza üç farklı eğimle yerleştirme olanağı tanıyacak seviyede üç farklı kademe ile geliyor. E, ayaklar kapalıyken üç derece, e, birinci kademeyi açtığınızda yedi derece, diğer ayağı açtığınızda ise toplamda on bir dereceye kadar eğim elde edebiliyorsunuz. Böylece gayet ergonomik yapıda e, olduğunu söyleyebilirim klavyenin. Ayrıca masa, masada gayet de sağlam duruyor. E, siz tuşları şöyle hızlı hızlı yazarken, döverken daha doğrusu çok fazla çınlaması, yani daha doğrusu çınlama sesi çıkmıyor ama şu şey sesini alıyorsunuz. Yani çok da sessiz bir klavye olduğunu söyleyemeyeceğim. Fakat Malzeme kalitesi açısından çok sağlam. Yani herhangi bir çıntın falan sesler yok kesinlikle. Kuşkusuz pek çok mekanik oyuncu klavyesi gibi HyperX Alloy Origins'te R G B desenli bir klavye, ışıklandırmaları geniş geniş NGunity yazılım üzerinden yönetebiliyorsunuz. Ancak her defasında oraya kadar gitmenize gerek yok bu arada. Yazılıma gitmenize gerek yok. Klavye üzerinden de hazırladığınız renk profilleri arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Tabii ki ama önce profilleri oluşturmak için bir kere yazılıma bakacaksınız. Sonrasında oluşturduğunuz renk profillerini direkt olarak klavye üzerinden yönetebiliyorsunuz. Peki bu klavye ne kadar verimli çalışıyor? Performans nasıl? Ee, bu konudan bahsedecek olursam birkaç teknik detay paylaşmak doğru olacak. Klavyenin anahtarları HyperX Red Switch'lerden oluşuyor. Lineer çalışan klavyenin anahtarları fazlasıyla duyarlı yapıda. Çalışma kuvveti kırk beş G olan bu anahtarlar bir nokta sekiz milimetre etkinleştirme noktası, üç nokta sekiz milimetre toplam hareket mesafesine sahip. Bu tuşlar art arda birden çok kez basmanız gerektiğinde size avantaj sağlıyor. Tuşların kullanım ömrünün de etkileyici şekilde seksen milyon olduğunu da söyleyeyim. E, Alloy Origins altmışı kullandığım süre boyunca e, Fall Guys ve işte Fortnite gibi rekabetçi oyunlarda kullanma imkanı buldum. E, performans konusunda gayet akıcı çalışıyor. E, sorunsuz ve keyif veren bir kullanım sağladığını söyleyebilirim. Anahtarların fazlasıyla duyarlı olması e, rekabetçi oyunlarda en büyük yardımcı, yardımcınız olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada e, dikkatinizi çekmiş olabilir. Elimdeki model yurt dışından geldiği için Türkçe karakterler üzerinde yok. Türkiye'de satışta olan modellerde buna dikkat etmenizi e, öneririm. Son olarak Alloy Origins altmış, e, altmışın kutusundan çıkan güzel bir detaydan daha bahsedeyim. E, zaten ben klavyenin üzerine yerleştirdim. E, ama kutunun içine çıkıyor bu klavye, şey, space tuşu. Kutudan özel bir desenle tasarlanmış güzel bir space bar, bar çıkıyor. Ayrıca yedek bir e, escape tuşu da mevcut durumda. Daha fazla kişisel, kişiselleştirme için tuş kapağı çıkartma aparatı ile bu tuşları değiştirebiliyorsunuz. Özel tasarımlı space bar zaten bu klavyeye ilk takılacak şey olacaktır diye düşünüyorum. Benim çok hoşuma gitti. Direkt taktım zaten. Göze fazlasıyla hoş geliyor. Evet, sonuç olarak toparlayacak olursak Alloy Origins altmış, yüzde altmış form faktörüyle küçük tasarımı, double shot, P P T tuş kapakları, e, çok hafif ve duyarlı hissettiren HyperX Red switchleri, inanılmaz düşük tıklama gecikmesi ve R G B aydınlatması ile beraber gerçekten de kompakt boyutta iyi bir mekanik klavye arayanların, e, ilgi duyacağı bir, e, model olmuş doğrusu. Ergonomik, e, olarak da rahat buldum ancak belki bir bilek, bilek desteğiyle gelse, kutudan çıksa daha iyi olurmuş. E, ama o zaman tabii ki bu kadar kompakt olmayabilirdi. Özellikle premium yapısı ile göz doldurduğunu da söyleyeyim bu arada, e, klavyenin. Fiyatı ise bin yedi yüz T L dolaylarında. Eğer bütçeniz bu aralıktaysa değerlendirebilirsiniz. Evet, sorularınız varsa, e, yorumlarda bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.